Nereye gidiyorsun, nereden geliyorsun, ne yapıyorsun anlat, bir de çevrende dön.
Buldu. Başla. Ben alışverişe gidiyorum arkadaşlar birlikte. Ondan sonra kahve içmeye gidiyorum.
Dön bakalım. Çok beğendim gömleğini.
Bluz, gömlek değil.
Bluz mu?
Evet.
Ha şey düğme var gibi gördüm onu.
Şey düğme değil, şey fermuar.
Evet ama kumaşı bir gömlek kumaşı.
Gömlek, yani buna gömlek diyoruz. Yani bir tane düğmesi olsa
Bluz,
Poplin.
da.
gömlek yani bu evet poplin olduğu için gömlek
Gömlek gömlek ben de giyiyorum burada.
Poplin işte, poplin.
kumaşında. Çok şık üstündeki, çok havalı duruyor bir kere, yakaları çok efeli. Bu kadar hareketli bir şeyin altına evet böyle bir jean pantolon tercih etmen gayet hoş. Çantana bakayım. Enteresan. Evet daha önce burada görmediğimiz bir şey.
O yüzden aldım.
Evet bilekliğine bakayım. Olabilir, olmayabilir. Stilettolarını sevmedim. Formu gitmiş, kötü duruyor.
Dekolte de var.
Yakışmamış. Deforme olmuş bir kere ayakkabıların.
Hmm.
Topukları, arkaları falan. Bence buna daha başka bir ayakkabı olabilirdi. Belki tek bantlı bir şey giyebilirdin ya da daha şık ve daha modern bir stiletto giyebilirdin. Son derece tapon duruyor. Ama seni genel olarak çok beğendim. Saçın, makyajın, gözlüğünle havalısın. Yani yürüdüğün zaman baktırır mısın? Evet baktırırsın. Çok güzel, beğendim. Ayakkabıların hariç.
Ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yani benim kendim mesela herhangi bir yere giderken alıp çok rahatla giyeceğim, kullanacağım bir kombin yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Zaten bacakların çok hoş durmuş. Üstün de iyi.
Teşekkür ederim. Yani uzak durdum etek elim.
Bileğindekini de sevdim ben senin. Bileğindekini de sevdim. Rengi biraz daha uysaydı, değil mi? Rengi ya aynı mı bakayım?
Yo aynı rengi. Aynı aynı.
Aynı aynı.
Evet. Güzel güzel. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim şimdi böyle. Hazırlayayım kendimi.
Evet, Kemal'e hazırlanın.
<laughs>
Yani ben bilekliğini, çantanı sevmedim.
Tamam.
Çünkü çantan farklı bir tarz, bambaşka bir abiye. Bilekliğin punk.
Ama spor abi değil mi?
Tuvalette de dümdüz krep bir tuvaletle o çantayı takarsın.
Tamam.
Bilekliğin punk, gömleğin çok güzel. Ben bunun altına yine bembeyaz olmanı dilerdim. Beyaz jean yakışıyor sana. Çünkü çok kesmiş lacivert. Dön bir. Bembeyaz giyecektin, gömleğini aynı. Ayakkabını bambaşka bir renk patlatıp yine aynı çantayı eline alsaydın benim için mükemmel o zaman olacaktı.
Öyle mi giyeceğim?
Öyle giyseydin.
Öyle mi yapayım?
Ya bembeyaz böyle şimdi mesela çok güzel beyaz bir gömlek var
Sizin tarzı nasıl olabilir Kemal Bey?
Beşi alacaklar, hırs yaptılar sen.
üstünde. Beyaz aynı pantolonun beyazı, güzel patlak bir renk ayakkabı, bu çanta mesela. O zaman 5 olurdu benim gözüm.
Kemal Bey buna aklına geldin ama aynı ton beyaz yemin ederim bulmadım. Aynı ton.
Yani ben bunun adına beyaz jean dilerdim.
O yüzden beyaz.
Dediğim gibi çantan, bilekliğin filan pantolonun rengi dışında güzelsin. Pantolon yakışmış
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış, evet.
ama mükemmel misin?
Güzel duruyor.
Hayır.
4.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim. 5.
Teşekkür ederim.
Ben bu ilk 5'i mi verdim acaba?
3.
Teşekkür ederim.
Evet.